Yeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bir yanlışınız daha doğrusu. Fakat yeni olmayacak bir yanlış. Geçen haftaki yanlışımıza bir ek yapmaya karar verdik. Arkadaşlar teorik olarak bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Aslında sıvı soğutucunun da soğutma bölümü burasıydı. Hatırlıyorsunuz, havayla soğutuluyor. Kule fanlarda da aynı şekilde havayla aslında bir soğutma yapıyoruz. Eğer burası olmasa zaten sıvı hiçbir şey yapamaz. Gider gelir gider gelir. Gerçek soğutma bölümümüz burası. Peki nasıl soğutuyoruz? Hemen hızlıca hatırlayalım. Buradan asıl işlemcideki sıcağı sıvılar yöntemiyle alıyoruz ya da kulede gazlar ya da yine çeşitli malzemeler bazen sıvılarla alıyoruz. Radyatörün üzerine, kanatların üzerine yayıyoruz. Burayı ısıtıyoruz, kanatları ısıtıyoruz. Daha sonra pervaneyle oraya üflüyoruz ve içinden geçerekten yüzeyde genişlemiş olduğu için orayı soğutuyoruz. Sonra tekrar aynı şey, döngü devam ediyor. Şimdi radyatöre ya da kanatlara ısıyı alabilme başarımız bizim aslında soğutma performansımızın anahtar bölümü arkadaşlar. Eğer biz buraya alamadığımız takdirde burasını koskocaman da yapsak hiçbir işe yaramıyor. Bizi ama bununla kandırıyorlar. Bunun 420 milim olması, bilmem ne milim olması falan şumekan. Öyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Şu kadar milim yetiyor. Hatta daha azı da yeter. Önemli olan bu ısıyı gerçekten buraya alabiliyor muyuz? Verimli bir şekilde alabiliyor muyuz? Efektif bir şekilde alabiliyor muyuz? Alabiliyorsak sıkıntı yok. Gerisinin 420 milim olması, 120 milim olması falan o kadar aşırı önemli değil. Tabii o da önemli ama sıvı bizim için burada sıkıntılı. Niye sıkıntılı? Sıvı geç ısınıyor, geç soğuyor. Kanatların üzerinden geçerken hemen ısıyı bırakıp geri dönmesi lazım. Bu sefer bir daha alıp gelecek. Çünkü postacı gibi devamlı taşıma yapıyor aslında. Burada da aynı şekilde heat pipe ismini verdiğimiz ısı borularıyla yapılıyor bu işler. Dolayısıyla bunu aslında deneysel olarak bilenler çoktur eminim. Kanatların ısılarının homojen olmadığını herkes bilir. Yani buranın ısısı, buranın ısısı, buranın ısısı yani şey oldukça her yere eşit yayılamıyor. Niye? Çünkü ısı gelirken bir yerlerden geçiyor önce, geçtikçe soğuyor, soğudukça geçiyor vesaire, eşit olarak yayamıyoruz. Dolayısıyla bu yüzeyin büyümesinden de çok büyük bir verim alamıyoruz. Asıl bunun verimli olmasını sağlayan malzemeler arkadaşlar. Dolayısıyla sıvıya karşı buradaki kullanılan malzemeler inanılmaz hızlı, seri hareket ediyorlar. Çok daha çabuk ısınıp çabuk soğuyor, çabuk ısınıp çabuk soğuduğu için çok daha iyi bir aktarma yapıyorlar arkadaşlar. Kanatlara aktarıldıktan sonra da soğuma verimli bir şekilde yapılıyor. Şimdi bunlar işin teorik tarafları. Bana buradan bir sürü sorular geliyor. Araba şöyle, jet motoru böyle bilmem ne falan. Çok fazla uzatmayalım. 13900K, 7950X gibi işlemciler sizin bildiğiniz dünyanın en hızlı, en çok ısınan, en cayır cayır yanan işlemcileri ya da 14900K vesaire. Bunların arkadaşlar maddi değerlerinin yaklaşık 10-15 katı değerinde ve bunlardan 2 tane, 4 tane, 8 tane falan yani hep bir arada kullanılan büyük sistemler var arkadaşlar. Server sistemleri var, iş istasyonları var vesaire. Aynı şekilde 4090 ekran kartları sizin bildiğiniz en pahalı ekran kartları.
Aynı şekilde o ekran kartlarından da çok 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 pahalı, 10-15 kat pahalı her bir tanesi ve bunlardan ikişer, dörder, sekizer tane koyulan büyük pahalı sistemler var arkadaşlar. Aynı şekilde sizin RGB bildiğiniz RAM'ler var, çok acayip. Onlardan da çok daha değerli RAM'ler var vesaire. Ve bu bilgisayar sistemleri milyonlarca dolar değerinde. Bu bilgisayar sistemlerinde çok kritik işler yapılıyor arkadaşlar. Oyun falan oynamıyorlar. Hayati işlemler, kilitlenmemesi, donmaması, randımanın azıcık yüksek olması bile hayati değerde. Dolayısıyla bu firmaların hiçbir tanesi Dell, HP, Lenovo vesaire hiçbir tanesi arkadaşlar sıvı soğutma tercih etmiyorlar. Sanıyorum pintilik yapmıyorlardır. Yani bu sıvı soğutmanın değeri yüzünden bu kadar kıymetli, bu kadar önemli, bu kadar hakikaten çok özel işlerin yapıldığı cihazlarda sıvı soğutma değil, ısrarla hava soğutma kullanılıyor. Yıllardır ben meslek hayatımda bildim bileli ve hala da öyle devam ediyor. Daha henüz 30 senedir ben bir tane bu sektörde, bu tarz işlerde sıvı soğutmalı bir sistem görmedim. Ne Nvidia'da, ne Dell'de, ne Lenovo'da, ne vesairede görmedim. Sadece oyun bölümleri oluyor. Mesela yine oyuna gidiyor iş. İşte Dell'in Alienware bilgisayarında, işte oyun sektöründe kullandıkları bir bilgisayarda sıvı soğutucu yapıyorlar, RGB yapıyorlar, sizin hoşlarınıza gidiyor vesaire. Bu videonun sonuna arkadaşlar çok güzel bir test yaptık. Size anlatmak istediğimiz çok farklı bir konu var. Yine sıvı soğutucu ve hava soğutucu üzerine. Arkadaşlar bir tane toplama bilgisayar yaptık. Biz ürettik. Çok özel bir mesh kasanın içine çok iyi bir sıvı soğutucuyla 13900K işlemci. Bir de bizim kendi bilgisayarımız 13900K'lı bilgisayarımızı ikisini 24 saat Cinebench R23 ile test ettik arkadaşlar. Niye Cinebench R23 ile test ettik? Çünkü Cinebench R23 sonuçta skor veriyor. Bildiğiniz gibi puan veriyor. Şu kadar hızlı, bu kadar hızlı diye. Biz bilgisayarlarımızı iyi soğuttuğumuzu nereden teyit edebiliriz arkadaşlar? Aldığımız sonuçtan. Yani iyi soğutuyorsak skorumuz büyür, kötü soğutuyorsak skorumuz küçülür. 2 kere 2 4. Bunu bir oyun benchmarkında ya da başka şeyde de görürsünüz. Bütün benchmarkların özelliği şudur. Derecelerden bağımsız konuşuyorum. Eğer sizin puanınız yükseliyorsa demek ki soğutmanız iyidir. Puanınız düşüyorsa soğutmanız kötüleşiyordur. Dolayısıyla göstergelere de bakaraktan 24 saatin testinin yorumunu size hızlıca şöyle yapayım ki bunu özellikle izleyin. Meraklı arkadaşlarımız dikkatlice saniye saniye izlesinler. Bunun bir tane de uzun versiyonunu koymak istiyoruz. Belki de tam full 24 saatlik ekranları da koyabiliriz. Saniye saniye bakmak isteyen meraklı arkadaşlarımız varsa. Gerçekten çok yorucu bir çekim oldu. Çünkü 24 saatlik iki tane videonun kesilip biçilmesi, montaj edilmesi vesairesi zor oluyor. Neyse bu çok önemli değil. Sizlere helal olsun. Merakınızı gidermek için sizler için başka şeyler de yaparız. Ama videoda şunu göreceksiniz arkadaşlar. 24 saat içerisinde ne zaman bakarsanız bakın, 3 saat sonra, 5 saat sonra, 8 saat sonra, 20 saat sonra bizim her baktığımızda saniye saniye aşağı yukarı hep sıvı soğutucunun verileri daha yüksek göründü arkadaşlar. Yani daha fazla watt soğutuyor gözüktü, daha hızlı megahertz gözüktü, o gözüktü, bu gözüktü. Ve Testin en sonunda sürpriz bir şekilde, bomba bir şekilde, ki biz bunu yani bir kere iki kere değil belki yüzlerce defa yaptık son 20 yılda, hava soğutucu skor olarak tabii ki kazandı. Şimdi bunu oyun benchmarklarında da oluyor zaten, V-Ray'de de oluyor, her yerde oluyor arkadaşlar. Bizim zaten dünya rekorları kırarken ki bir tane bile sıvı soğutmalı bilgisayarımız yok. Aşağı yukarı her sektörde çok çok hızlı bilgisayarlarımız var. V-Ray'de de benzer sonuç alıyoruz. Octane Bench'te de sonuçlar alıyoruz. 3D Mark'ta oyun testlerinde de aynı şeyleri yapıyoruz. Dolayısıyla bunun aslında en büyük önemi ve özelliği şu. Sıvı soğutucular hantal arkadaşlar. Isındıkları zaman soğumaları çok yavaş oluyor. Modern işlemciler sürekli kendini overclock yapıyor arkadaşlar. Yani siz ne kadar iyi soğutuyorsanız işlemciler de otomatik olarak kendini o kadar hızlandırıyor. Dolayısıyla sıvı soğutucudaysanız ve hava soğutucudaysanız, ikiniz de 80'er derecedeyseniz mesela ve bir an biraz sahne gereği, oyun gereği ya da test gereği yavaşladı diyelim işlemciniz ya da bir nefes aldı. Soğumanız gerekiyor. 80'den 60'a düşecek diyelim. 7 kat yavaş düşüyor arkadaşlar. Yani bu 60'a geldiğinde o hala 74'te oluyor mesela sıvı soğutucu. Dolayısıyla tabii bunları çok mikro saniyeler içinde düşünün. İşlemci yeniden atak yapmak istediği zaman, yeniden turbolamak istediği zaman bir bakıyor ki bu çok soğumuş, hemen buna abanıyor. Buna bakıyor, bu soğumamış diyor, abanamıyor. Az abanıyor. Fakat sizin kadranlarınızda bunları göremiyorsunuz. Çünkü bu saniyede yüzlerce defa oluyor. Ufacık ufacık 25 MHz, 50 MHz, 75 MHz, 100 MHz gibi küçük tırtıklar düşünün. Dolayısıyla bu size oyunlarda hız FPS veriyor. Daha yüksek performans veriyor vesaire. Bunu sıvı soğutucuda rakamsal olarak geç değişimler olduğu için belki de gözünüzle bunu seçemiyorsunuz, seçiyorsunuz. Zaten ısınma süreleri uzun olduğu için kısa bakıyorsanız oralarda aldanıyorsunuz vesaire. Hava soğutucunun her zaman bütün benchmarklarda, bütün testlerde, özellikle biraz uzunsa bu işleriniz, yani 1 saat, 2 saat, 3 saati geçiyorsa ki bizde haftalarca süren işler de var. Tabii bunları videoya çekmek çok zor. Buralarda gerçekten sıvı soğutucular ya arızalanıyor, ya patlıyor, ya aşırı randıman artık şişiyorlar. Yani hem randıman kaybı felaket kötüleşiyor. Artı bu sefer artık problem yapma olasılıkları da çok artıyor. Bozulmaları, şişmeleri, patlamaları vesaire gibi. Onun için biz asla, yani o demin örnek verdiğim firmalar gibi, biz çünkü normalde oyun bilgisayarı üreticisi değiliz arkadaşlar. Oyun bilgisayarı da üretiyoruz ama bizim oyun bilgisayarlarımız aslında iş istasyonu mantığıyla üretiliyor. Yani siz 7/24 aylarca, yıllarca bilgisayarınızı hiç kapatmadan o kadar gücünüz olsa oyun oynasanız bizim bilgisayarlarımız ne donar, ne yavaşlar, ne kilitlenir, ne şişer, hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla piyasadaki toplama bilgisayarların dayanıklılıkları ortalama 3 saat, 5 saat, 8 saat, 10 saat. Siz bazılarınız o kadar oynuyorsunuz zaten. Dolayısıyla o aletleri şişiremeyebiliyorsunuz.
Fakat yani sonuna kadar bu iki aleti her daim herhangi bir testte zorlasanız her zaman sıvı soğutmanın şiştiğini göreceksiniz. Bu arada hava soğutmanın genel olarak toplama bilgisayarlarda hiçbir havalandırma sıkıntısı yok arkadaşlar. Çünkü üst tarafta konumlanıyor ve arka tarafa ve yukarıya doğru iyi bir havalandırması var kasaların genelde. Dolayısıyla hani bazı arkadaşlarımız öyle de yorum yapıyor. Kasanın havalandırmasına da bir tık daha iyi olabilir ama çok acayip bir fark yaratmıyor. Özellikle bu taraf asıl ekran kartlarında büyük bir fark oluşuyor. Ama size sıvı soğutucunun iyi bir tarafını söyleyeyim. Hep yeriyorsunuz diyorlar çünkü bana. Mesela kule fanların moment yüzünden anakartlara ve işlemci soketlerine büyük bir yük bindiriyor arkadaşlar. Bu normalde masa üzerinde kullanırken sıkıntı değil. Ama bir yere nakliyede kargoya verirsiniz, bir yere taşırsınız, arabanın bagajına koyarsınız, uzun bir yol gidersiniz, çukurlara girersiniz, çıkarsınız vesaire. İşlemci soketine zarar verme ihtimali var. Tabii başına gelen şeylere bağlı. Sıvı soğutucu bu konuda çok daha iyi. Küçük bir kafası var. İşte büyük bir cüssesi var ama o gidip başka yerlere monte oluyor vesaire. Hani kargo ya da nakliye gibi durumlarda avantajlı. Ama öyle bir durumunuz yoksa, bir masaya koyduysanız, kullanıyorsanız ya da taşırken dikkat edilmesi gereken hususlara göre taşıyorsanız da sıkıntı olmaz. Yani onun dışında sıvı soğutucuda benim çok size şusu daha iyi diyebileceğim neredeyse hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten kıyaslamaları da çok yanlış yapıyorsunuz. Benzer fiyatta olan sıvı soğutucu her zaman kötü. Daha pahalı olanları da kötü. Daha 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 pahalı olanları eşitleniyor gibi. Aşırı pahalı olanları da geçmeye başlıyor ama o kadar da aşırı para vermenin ne anlamı var? Dolayısıyla buradaki kıyaslamaları da her zaman yanlış yapıyorsunuz. Ben size şöyle bir şey yapsam sizin aklınıza yatar mı? AMD daha iyi. Niye? 7950X ile 13100F'i yarıştırdım. Duman etti. Intel çok dandik işlemci desem ya da tersi 13900K ile işte 5500 AMD'yi yarıştırdım. Intel paramparça etti. Intel süper işlemci, AMD çok dandik desem olur mu? Olmaz. Niye? Bunlar birbirlerinin rakibi değil. Rakibi olanları kıyaslarsınız. Rakibi olanlarda kim üstünse ona göre cümle ya da yorum kurarsınız. Yani sizin hava soğutucuyla sıvı soğutucuyla yarıştırdığınız takdirde fiyatlarını bir kere baz almanız ve eşit tutmanız lazım. Onu yapmıyorsunuz. Birazdan videonun size özetini koyacağım. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok bomba, harika videolar çekiyoruz arkadaşlar. Mutlaka takip edin, mutlaka abone olun. Sürpriz bir videom var haftaya. Çok hoşunuza gideceğini zannediyorum. Ben sizin yerinizde olsam takip ederdim. Mutlaka yorum yapın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Özet videomuzu birazdan izlemenizi tavsiye ederim. Meraklı arkadaşlar için çok özel bir video oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar testimizi 1440 dakika olarak ayarladık. Her iki tarafta da 1440 dakika yani 24 saat edecek Cinebench R23 testi başlatacağız. Sol taraftaki göstergeler sıvı soğutmanın, sağ taraftaki göstergeler hava soğutmanın olacak arkadaşlar. Sizi 24 saat içerisinde neler oluyor hepsini bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi ilk başta tabii çok muazzam bir farkla sıvı soğutma atakta arkadaşlar. 377 watt kadar soğutması var. Gördüğünüz gibi sol tarafta an itibariyle 350'lerde gidiyor. Hava soğutma 280 civarında. Yani nereden baksanız 60-70 watt'tan fazla bir kere soğutma gücü var olduğunu göstergeler gösteriyor bize. 5100 MHz üzerinde giderken hava soğutmamızda 4800 MHz'ler civarında bize soğutma gücü gösteriyor arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar ilerlediğimizde aradaki watt farkının biraz azaldığını görüyoruz arkadaşlar. 240'lar seviyesine sıvı soğutmanın gerilediğini, hava soğutmanın da 220'lere gerilediğini ama aradaki farkın kapandığını görüyoruz arkadaşlar. Megahertz olarak da yine sıvı soğutmada 100 MHz civarı bir yükseklik bize hardware monitör gösteriyor arkadaşlar. Derecelerinde hemen hemen benzer derecelerde 99-100 derecede sallandığını görüyoruz arkadaşlar. Testin yaklaşık yarılarına doğru geldiğimizde, yani 12. saatler gibi 720 dakikalardan sonraki tabloda da hala benzer ekranları göstergelerde görmeye devam ediyoruz. 240 watt ve 220 watt civarında seyreden dalgalanan 2 watt gücü ve 4500-4600 MHz ve 4400-4500 MHz sanki bir 100 MHz bir sıvı soğutmada bir fazlalık varmış gibi seyreden bir tabloyla karşı karşıyayız. 20. saatlere doğru baktığımızda ise son 4 saate girildiğinde aşağı yukarı yine aynı tablonun devam ettiğini, sıvı soğutmada belki birkaç watt daha gerileme var göstergelere göre. Fakat neredeyse 4. saatten itibaren 20. saatlere kadar hani kabaca aynı gidiyormuş gibi görebiliriz arkadaşlar. Pek bir değişiklik yok son 4 saate girildiğinde.
Son 60 dakikaya, yani son 1 saate girdiğimizde de sıvı soğutmada artık 230 wattlara doğru bir gerileme devam ediyor. Hava soğutma sanki artık 4 saatten beridir sanki pek değişmiyormuş gibi devam ediyor. Sıvı soğutmadaki bu gerileme artık o da durmuş olabilir. Artık gözlemlemesi çok zor. Her saniyeye tabii bakamıyoruz. Fakat son bir saate girildiğinde test hala sıvı soğutmanın veriler açısından megahertz verisi, watt verisi, her türlü veride daha iyi ve daha önde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Son bir dakikaya girildiğinde yine benzer tablonun devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve şu andan itibaren size kesintisiz neler olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar 24 saatlik testte her yerine baktığımızda, bizim gözlemleyebildiğimiz her yerine baktığımızda, yani gözden kaçırdığımız şeyler olabilir. Bütün veriler sıvı soğutma göstergelerinde daha yüksek arkadaşlar. 377 Watt'a kadar çıkmış, hava soğutma 311, 313 Watt'a kadar çıkmış. An itibariyle bütün gözümüzle gördüğümüz değerler, veriler arkadaşlar hep daha yüksek. Arkadaşlar bu arada sonuçlardan bir tanesi çıktı. 33.734. Hava soğutmanın, şimdi sıvı soğutmanın da bu aralar sonucunun gelmesi lazım. Onu da herhalde 1-2 tur içinde göreceğiz. Ve bu videoyu da en azından anlatım tarafını sonlandırmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 33.734'e 33.218 gibi iki farklı skorumuz var arkadaşlar. Bu iki farklı skorumuz gerçekten göstergelerde görünmüyor arkadaşlar. Benim size anlatmak istediğim, meraklı arkadaşlarımıza özenle, itinalı bir şekilde bu çekimleri yapıp aktarmaya çalıştığım konu budur arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar daha detaylı sorularla, daha detaylı deneylerle isterseniz katılım yapabilirsiniz. Gerçekten sizler için yapıyoruz bu eziyetli çekimleri. Gördüğünüz gibi performans olarak hava soğutmanın daha iyi performans verdiğini, süre uzadıkça bunun devamlı ama devamlı hava soğutma lehine devam ettiğini, sıvı soğutmaların da genelde belirli bir yerden sonra işe su koyverdiğini, hakikaten ya bozulduğunu ya boğulma reaksiyonları olduğunu ya problem çıkardıklarını hep gördük, tespit ettik arkadaşlar.